Nedir durum?
Şimdi öncelikle bilet alırken vatandaşlarımızın tek bir firmadan değil de birkaç firmadan fiyat alarak artı seyahatlerini önceden planlayarak biletlerini almalarını, dönüşte de herhangi bir yoğunluğun olmaması için daha rahat bilet bulabilmeleri esasında programlarını önceden yaparlarsa sıkıntı çekmezler. Fiyatları araştırırken de sadece belli başlı firmalardan değil, hepsinden fiyat alabilirler ya da internet ortamından fiyat araştırması yaparak da biletlerini alabilirler.
Peki malum genelde memlekete gidiliyor.
Evet.
Memlekete boş gidilip dolu dönüyor. Genelde otobüs firmalarında yolcuların yaşadığı sıkıntıların biri de bagaj problemi. Bagajlar oldukça yoğun oluyor. Bunda tüketicinin ne kadar hakkı vardır? Ya da itiraz edebilir mi? Ücretini ödediğinde istediği kadar bagaj götürebilir mi?
Şimdi bu konuda şöyle söyleyeyim. Her vatandaşın bilet aldığında bir valiz hakkı var. Kanunen zaten bilet aldığında biletlerin arkasında yazıyor. Hangi hakları var, ne kadar bağış hakkı var, bunu yazıyor. Şimdi bütün vatandaşlarımız, herkes aşırı şekilde bağış getirirse diğer yolcuların bağışına yer kalmaz. Çünkü otobüslerin de belli bir taşıma kapasitesi var. O kapasiteyi geçmemesi gerekir. Onun için de diğer yolcuların da haklarına riayet ederek bunlar göz önünde bulundururlarsa daha iyi olur. Aşırı bağışları varsa bunlar kargo usulü gönderebilirler.
İbrahim Bey, evet. Şimdi bir de otobüslerde şimdi ek seferler falan konuyor ya. Buralarda şoför kaç saat araç kullanabiliyor? Şoför değiştiririz, malum yoğunluktan dolayı kazalar da fazla. Ek sefer konuluyor, şoförler fazla. Araç kullandığında uykusuzluktan kazalar duyuyoruz. Kaç bir saati var mı belirli bir süre kullanması ya da?
Onu en iyi Ali Rıza Bey bilir.
Ali Rıza, <laughs> yasal olarak da.
<laughs> Aynı zamanda kendisi kaptan şoför zaten.
Evet.
Öyle mi? Çok özür dilerim.
Evet. Şimdi bu mesleğin içerisinden geldiğimiz için bir şoförün 4,5 saat araç kullanma, ilk etapta 4,5 saat araç kullanıyor. 4,5 saat süresi dolduktan sonra ikinci şoför direksiyona geçiyor ve o da 4,5 saat kullanıyor. Yani günlük 9 saat, 1 saati dinlenme, 8 saati araç kullanma şeklinde şoförün araç kullanma görevi var.
Şimdi bir de şunu söylemek istiyorum. Genelde hep internet ortamında görüyoruz. Bazı şoför arkadaşlar sigara içiyor, bazılar kahve içiyor, bazılar işte çay içiyor diye şikayetler geliyor. Şimdi bu konuda sigara konusunda tamam, sigara içilmesin. Yani ona ben de karşıyım. Ama bir şoför yola çıktığı zaman gece 12'den sonra otobüsün içindeki bütün insanlar hepsi uyuyor. Şimdi o esnada bu insan yolda giderken üzerine bir rehavet çöktüğü zaman bir tane çay içemesin mi? Bir tane kahve içemesin mi? Yani o rehaveti atabilmek için o insanlara sapasağlam ulaşacağı yere kadar götürmesi için bir kahve içtiğinde neden şikayet oluyor? Yani ki onların rahat bir şekilde seyahat etmelerini sağlamak için. Eğer ki hani son zamanlarda görüyoruz, hep kazalar duyuyoruz. Her gün bir kaza duyuyoruz. Üzülüyoruz buna. Onun için de o bir bardak içtiği bir bardak çay ya da kahve o insanı zinde tutar. En az 2 saat, 3 saat onu rahatlatır. Onun için de bilhassa vatandaşlarımız bu konuda biraz daha eleştiri değil de biraz daha toleranslı davranmaları gerekir.
Sağduyulu.
Yani yola çıkan gerçekten hiçbir şoför arkadaşımız kaza yapmak istemez. Çünkü o insanları sevdiklerine ulaştırmaya çalışır. Her şoförün evinde bir ailesi var. Kaza yapıp da o ailesine, önce kendi ailesini üzmek istemez. Bir de sorumlu olduğu insanların ailelerinin, çocuklarının vebalini üzerinde taşımak istemez.
Bunu evet hiç kimse almak istemez.
Evet.